Piyasayı yakından takip eden finans analisti İslam Memiş, özellikle Türk yatırımcısının gözdesi gram altın için iddialı bir hedef açıkladı. Yastık altında yedi bin tondan fazla altın olduğunu belirten Memiş, bu durumun altının Türkiye'deki yerini gösterdiğini vurguladı. iki bin yirmi beş yılına üç bin beş yüz Türk Lirası seviyesinde başlayan gram altının kısa sürede dört bin dört yüz yirmi T L'ye yükseldiğine dikkat çeken Memiş, uzun vadeli hedefinin altı bin Türk Lirası olduğunu belirtti. Uzun vadeli yatırımcıların bu dalgalanmalara takılmaması gerektiğini söyleyen Memiş, değerlendirmesinde şunları kaydetti. Uzun vadeli yatırımcı alırken kenara koyar. Hedefimiz altı bin lira seviyesi. Gelenekçi yatırımcılar uzun vadeli yatırım olan, enflasyona karşı en fazla koruyan altına yönelir. dört bin üç yüz seksen civarında oyalanır. Ama iki bin yirmi altıda altı bin lira seviyesine çıkacak. Altın için uzun vadeli program yapmak lazım. Memiş, merkez bankalarında altın rezervlerini artırdığını ve Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın bu konuda rekor kırdığını hatırlatarak altının küresel çapta da önemini koruduğuna işaret etti. Not: Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti, yetkili kuruluşlar tarafından kişilerin risk ve getiri tercihleri dikkate alınarak kişiye özel sunulmaktadır. Burada yer alan yorum ve tavsiyeler ise genel niteliktedir. Bu tavsiyeler mali durumunuz ile risk ve getiri tercihlerinize uygun olmayabilir. Bu nedenle sadece burada yer alan bilgilere dayanılarak yatırım kararı verilmesi beklentilerinize uygun sonuçlar doğurmayabilir. Yaz aylarıyla birlikte açılan düğün mevsimi nedeniyle vatandaşlar altın alma hazırlığına girişti. Piyasada dönen sahte altınlara dikkat çeken altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş vatandaşlara kritik uyarıda bulundu. Vatandaşlara fiziki altın almalarını tavsiye eden Memiş, sahte altın tuzağına düşmeyin ifadelerini kullandı. Düğün sezonuyla beraber dolandırıcıların sahte altınları piyasaya sürdüğüne dikkat çeken İslam Memiş, düğün sezonunda altın fiyatlarında sert dalgalanmalar yaşanınca dolandırıcılar ve kalpazanlar yine devreye girdi. Bunu genelde internet üzerinden satışa koyuyorlar. Kalpazanlar modern teknolojiyi kullanıyorlar. Vatandaşlar dolandırıldığını kuyumcuya altını bozdurmaya geldiklerinde anlıyorlar. Gerçek diye gönderiyorlar. Sahte çıkıyor. Uyarısında bulundu. Memiş, sahte ziynet eşyalarında birebir aynı görünüm oluyor. Anlaşılmasın diye bilindik bir atölyenin patentini vuruyorlar. Ben bunu on dört ayar diye satın aldığımda mihenk taşına sürtüyorum. Dışı altın olduğu için mihenk taşının bunu silmemesi lazım normalde. Ancak içini kesip mihenk taşına sürttüğünüz zaman dışının altın kaplama, içinin altın olmadığını gösteriyor, diyerek vatandaşları uyardı. Altın alacakların bilindik markaları tercih etmesi gerektiğini dile getiren İslam Memiş, vatandaşlarımızın kuyumcuları mümkün olduğunca fiziki tercih etmesi lazım. Mecburiyet karşısında internetten alışveriş yapması gerekiyorsa, Türkiye'nin bilindik markaları ve rafinerileri, kurumsal mağazaları var. Bunları tercih ederlerse daha iyi olur, Tavsiyesinde bulundu. Ekonomist İslam Memiş, T G R T Haber canlı yayınında altınla ilgili değerlendirmelerde bulundu. Yaprak Hırka Yıldız ve Pınar Erginer'in sorularını cevaplayan Memiş, yatırımcılara önemli tavsiyelerde bulundu. Türklerin en çok sevdiği yatırım aracının altın olduğunu belirten Memiş, geçen ay bir yabancı kuruluşun yaptığı araştırmaya göre Türklerin en çok sevdiği yatırım aracı altın. Türkiye'de son otuz yıla baktığınız zaman Türk lirası karşısında en çok kazandıran yatırım aracı gram altın. yüzde sekiz binden fazla getiri sağladı. Yastık altında yedi bin tondan fazla altın var Türkiye'de. Geleneksel yatırım aracı olarak altın öne çıkıyor, dedi. Altının uzun vadeli bir yatırım aracı olduğunu söyleyen Memiş, altın fiyatları için düştü, çıktı gibi yorumlar yapılıyor. Biz bu tabirlere çok takılmıyoruz. Yıla üç bin elli lira seviyesinde başlayan gram altın şu anda dört bin dört bin dört yüz yirmi lira. Gram altın düşmüş mü? Uzun vadeli yatırımcılar altının fiyatına değil miktarına bakar. Alır kenara koyar. üç bini, üç bin beş yüzü, dört bini yüksek gören hep zarar etti. Önümüzdeki yılın ilk yarısında beş bin liraya yüksek diyen zarar edecek. Hedefimiz altı bin lira seviyesi. O yüzden altının fiyatına değil miktarına bakar ifadelerini kullandı. Memiş sözlerini şöyle sürdürdü. Finansal okuryazarlığı olmayan gelenekçi yatırımcılar, tuttuğu parayı altın yapmış kişiler zengin olmuş kişilerdir. Elinde telefonla ona mı yatırım yapayım buna mı yatırım yapayım diye düşünenler zengin olamamıştır. Altın uzun vadeli yatırım aracı olduğu için yatırımcıyı enflasyona karşı en fazla koruyandır. Şu anda dört bin üç yüz seksen ve dört bin dört yüz elli lira arasında biraz daha oyalanır. Ancak ana hedefe altı bin lira hedefine odaklanmamız lazım. Dolayısıyla beş bin lirayı gördüğü zaman, altı bin lirayı gördüğü zaman bu fiyatlar ucuz gelecek. Merkez bankaları altın rezervlerini artırmaya devam ediyor. Altın değerli madendir. Puslu havaları çok sever. Savaşları, enflasyonları, jeopolitik riskleri çok sever. O yüzden elindeki parayı altına çevirenler kazanan kişilerdir. Peki şu anlama mı geliyor? Elimizdeki bütün parayı altına yatıralım. Hayır. Birikimlerimizi çeşitlendireceğiz. Elimizdeki parayı sepet yapacağız. Mesela belli miktarını altına, belli miktarını gümüşe, belli miktarını borsaya yatırarak çeşit yapmak bence daha isabetli bir karar olacaktır. Piyasalara ilişkin son değerlendirmelerinde yatırımcılara kritik uyarılar yapan altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, Borsa İstanbul'daki yükseliş, döviz kurları, altın ve gümüşteki hareketlilik ile kripto paralardaki risklere dikkat çekti ve çeşitliliğin önemini vurgulayarak gaza gelmeyin uyarısında bulundu. İslam Memiş'in açıklamalarından dikkat çeken bölümler şöyle. Borsa İstanbul yüz Endeksi on üç ay aradan sonra yeni bir rekor denemesi yaptığı söyleniyor. Yani Borsa İstanbul yüz Endeksi en son on sekiz Temmuz iki bin yirmi dört tarihinde on bir bin üç yüz puan seviyesinin üzerini görmüştü ve haftayı da yine on bir bin üç yüz yetmiş iki puan seviyesinden tamamlayarak sıfır virgül elli iki puanlık bir yükselişle haftayı tamamladı. Özellikle su hisseleri tarafında pozisyon alan arkadaşlarımızın ve biz kendi arkadaşlarımızla birlikte düşüşleri ilave yaparak yine su tarafındaki pozisyonlarımızı korumaya devam ediyoruz.
Ve yine dört virgül beş yıllık uzun vadeli bir yatırımcı olduğumuz için düşüşleri alım fırsatı olarak değerlendirmeye devam ediyoruz. BIST tarafındaki pozisyonumuzu koruduğumuz gibi ilave düşüşleri de ilave artırım olarak tekrar takip etmeye devam ediyoruz. Yine on bir sekiz yüz on iki sıfır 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 puan seviyesi yukarıda kalmaya devam edecek. Ancak yine kademeli düşüşler mutlaka olacak. Ama endeks tarafında Türk lirası bazlı yine beklemekte fayda var. Kur korumalı mevduat sistemi K K M resmi olarak bitti. Türkiye'de artık tarih oldu. iki bin yirmi üç yılının ortalarında yüz kırk milyar dolar civarında bir maliyeti vardı, bir yükü vardı. Artık bundan sonra K K M süresi dolan arkadaşlar bunu yenilemeyecek. Artık K K M için yeni bir hesap açılamayacak. Yuvam hesabı hariç. Yuvam hesabı yine devam edecek. Rezerv artışları devam ediyor. Beraberinde risk primi düşmeye devam ediyor. Enflasyon düşmeye devam ediyor. Beraberinde ekonomi yönetimi istemiş olduğu bütün uygulamalar şu anda rakamsal değerler üzerinde devam ediyor. Ama rakamsal değer o reel tarafı ayrı tartışma konusu ve dolayısıyla ekonomi yönetimi rakamsal değerler üzerinde rezervleri arttığı için, risk primi düştüğü için, borsa yükseldiği için, Türk lirası daha cazip olduğu için, T L'ye yönelim yüzde altmış beş lira civarında biraz daha arttığı için burada borsanın da yükselişleri aslında çok da sürpriz değil. Dolar Türk lirası. Geçen hafta bir ilk yaşanmıştı. Dolar Türk lirası kuru artık kırk bir lira seviyesi görüldü. Hem serbest piyasalarda hem resmi kur tarafında kırk bir lira seviyesine yerleşen bir kur var artık dolar Türk lirası kurunda. Bizim için sürpriz olmayan, aylardır telaffuz ettiğimiz ve yıl sonunda kırk beş lira seviyesini yine hedef olarak koymaya devam ediyoruz. Euro dolar paritesi. Euro dolar paritesinde bir nokta bin beş yüz seksen seviyesi vardı. Yukarıda bir nokta bin yedi yüz seksen seviyesi vardı. Bu bant aralığını takip edeceğimizi ifade ettim. bir nokta bin beş yüz seksen seviyesine gelmeden alım yapmamalı uyarım vardır. Ve dün Euro dolar paritesi Fed Başkanı Jerome Powell'ın açıklamasından önce bir nokta bin beş yüz seksen iki seviyesine kadar geriledi ve haftayı bir nokta on yedi seviyesinin üzerinde tamamladı. Yine bir nokta bin beş yüz seksen seviyesinden sosyal medya tarafında da uyarılarım vardı. Çünkü yıl sonu hedefimiz bir nokta yirmi seviyesi olduğu için Euro dolar paritesinde bir nokta bin beş yüz seksen seviyesi iyi bir fırsattı. Bunu değerlendiren birçok arkadaşlarımız oldu. Onları da buradan tebrik ediyorum. Yine muhtemel bir nokta on altı seviyesi altında sarkmalar yaşanırsa alım fırsatı olarak görmeye devam edeceğim. Euro Türk Lirası. Euro Türk Lirası kuru kırk yedi virgül elli lira seviyesine kadar gerilemişti. Yine Euro dolar paritesi bir nokta on yedi seviyesinin üzerine atınca Euro Türk Lirası kuru da kırk sekiz lira seviyesinin üzerine yükseldi. Bu da sürpriz olmayan bir gelişmeydi. kırk sekiz virgül sıfır sekiz resmi kur tarafında ama serbest piyasalarda makas aralığı biraz daha açık hafta sonu olduğu için. Ama yine de Euro tarafında bir yükseliş yönlü beklentimizin devam ettiğini ve elli elli beş bandında yıl sonunda bir hedefimin olduğunu da sık sık söylüyorum.